iki bin on altı yılında kanun yayınlandı. Üzerinden de epey bir süre geçti. İşte yedinci senesi. Kurul iki senede firmalara, yani veri sorumlularına uyumla ilgili bir süre tanıdı. iki bin on sekiz yılında da o doldu. İşte beş yıldır da aslında kurulun beklentisi tüm firmaların K V K K'ya uyum sağlamış olması, hem bilgi güvenliği açısından hem aydınlatmaların yapılması, veri işleme izinlerinin alınması açısından uyum sağlamasını bekliyor. Ama tabii büyük firmalar, bu konuda danışmanlık alan firmalar veya işte bilgi güvenliğine önem veren firmalar bu süre içerisinde geçişlerini tamamladılar. Ama işte orta ölçekli dediğimiz, küçük ölçekli dediğimiz firmalarda henüz o farkındalığın tam olarak olmadığını görüyoruz. Tabii bunun olabilmesi için de bir işte ya bir ceza kesilmesi lazım ya yani istemeyiz ama işte veri ihlaliyle ilgili problemli bir durum ortaya çıkması lazım ki hani orada o farkındalık oluşsun. Çünkü biz, yani bizim gibi uyumla ilgili veya işte veri yönetimiyle ilgili hizmet veren şirketler orada o farkındalığı yaratmak için sürekli bildirimler yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. İzinli pazarlama kavramı doksan dokuz yılında girdi Seth Godin'le beraber hayatımıza. iki bin on altı yılında kanunlaştı diyebiliriz. Tabii şimdi ben on beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Kanundan önce de enteresan uygulamalar gördüm. S M S özelinde konuşmam gerekirse e-mail'den farklı olarak S M S'te sadece iletilen mesajlar ücretlendirilir. Eğer mesaj iletilmiyorsa size herhangi bir ücret yansımaz. Spam riski olmadığı için de spam yapıyorsanız bir sonraki sefer mesajınız kişiye ulaşmayacak diye bir kaygınız da yok. Mesaj her zaman inbox'a düşer. Böyle olduğu için kanunlardan önce şunu yapan şirketleri gördüm. Yani bir Excel'i açıp başına bir on bir haneli numara yazıp sonra aşağıya doğru Excel'i çeken ve kendi izin, <laughs> izin demeyeyim de kendi veri tabanını oluşturan şirketler gördüm. Onların hazin sonunu da gördüm bu arada. <laughs> Şu an bu kanunlardan sonra bu S M S mecrası da oldukça değerlendi. Bir kere S M S'e özel olarak I Y S diye arkada bir şey var. Kontrol mekanizması var. Eğer izin yoksa mesaj hiçbir şekilde karşı tarafa iletilmiyor. O yüzden oradaki trafik, o mecra daha kaliteli hale geldi. Buradaki geri dönüşler arttı. S M S iki bin on beşten öncesine göre artık daha verimli, daha kaliteli bir mecra. Aslında şöyle genel, yani dünya çapında yapılmış bir şey var, araştırma var. E, tabii okumanın tarifi de burada önemli. yüzde doksan sekizin ilk üç dakikada okunduğu ile ilgili genel bir şey var, araştırma sonucu var. Zaten bunu da internette her yerde rastlayabilirsiniz. S M S'in güçlü olduğu noktalardan bir tanesi hemen okuma tarafı. Çünkü direkt telefonunuzun ekranına düştüğü için burada bir ilk üç dakikada mesajın okunduğu bilgisi var. Önemli olan ilk seksen doksan karakter S M S'te. Çünkü o bildirim geldiğinde ilk oraya, evet, ilk oraya okuyorsunuz.
Gözüküyor, değil mi? Doğru.
Orada ikna edebilirseniz müşteriyi de devamını ve oradaki işte landing page'e yönelen linke tıklamasını tamamen o birbirini tetikleyen süreçler.
Ya ilk çıktığında M M S'ten bahsediyoruz.
M M S, M M S.
Multime-, evet, multimedya mesaj servisi. Bu ilk operatörler bu servisi duyurduğunda bir penetrasyonu için uğraştılar, kampanyalar yaptılar falan ama burada da tabii yine teknik bazı problemler oluyor maalesef. İşte M M S servislerinin tanımlanmış olması gerekiyor. E-mail'dan daha fazla hatta bir ön hazırlığı var. O işte görselin hazırlanması, video göndereceksiniz, videonun hazırlanması, videonun bir senaryosu olması lazım. Kullandığınız görsellerin telifi, arkada müzik istiyorsanız müzikle ilgili bir teklif. Yani bir ön hazırlık süreci bu servisin yayılmasını aslında bir engel teşkil etti. Yani bütün uğraşlarla bir teknik onun şeyi var, çözünürlük bir boyut kısıtlaması var. Ona uygun olarak hazırlıyorsunuz. Belki bunu hazırlamak böyle bir gününüzü alıyor. Yani şu aklıma geliyor, bir hazır yemek şirketine yapmıştık. Yani yine internet üzerinden hizmet veren bir şirketle beraber çalışmıştık. Bu belki örnek, o doğru örnek olabilir. Bir müşteri veri tabanı var ama onu arttırmak istiyor. Yani izinli veri tabanına yeni kişiler kaydolsun istiyor.
Evet.
Kendi veri tabanını kullanarak bunu nasıl arttırabilir diye böyle bir viral kampanya yapmıştı bizle beraber. Orada da bir kampanyayı S M S'le gönderdi ve herkese dağıtmak üzere kendilerine özel bir link verdi. Yani bana bir S M S geliyor ve bir link var altında. Diyor ki bu linki paylaşırsan eğer hem sana hem de paylaştığın kişiye ilave bir indirim vereceğim diyor. Şimdi normalde ben o paylaştığı kişiyi hiç tanımıyorum. Ona bir mesaj göndermek istesem işte kanunla ilgili bir takım kısıtlamalara tabi olacağım. İznim olmadığı için ona gönderemeyeceğim o mesajı. Ama arkadaşından geldiği için benim görselim, benim markam, benim mesajım organik olarak aslında hiç tanımadığım diğer kişiye veya onun ilgileneceği düşündüğü kişiye göndermiş oluyor. O aldığında onun için de özel bir link oluşuyor. O da bir üçüncü kişiye bunu paylaşabiliyor gibi bir kampanya kurgulamıştık. Yani sınırlı bir veri tabanı vardı. Onu belirli bir ölçüde büyütmeyi başardılar. Oradan e, kupon dağıttılar, indirim kuponu dağıttılar ve tabii organik olarak büyüdü. Hiç izni olmayan kişiler izin verdi markaya. Mutlu ayrılmışlardı kampanyadan. S M S'in teknolojisi açısından değişen bir şey yok ama kullanımı açısından tabii ki değişiyor. Yani şimdi perakende şirketi dediğinizde bir e-ticaret üzerinden ticaret yapan, orada ne oluyor? Siz bir ürünü tanıtıyorsunuz ve ürün satın almayla, yani o süreç satın almayla tamamlanabiliyor. İşte landing page'e düşüyor, ürünü sepete ekliyor, ödemesini yapıp konu kapanabiliyor. Ama inşaat firması dediğiniz zaman hani konu bir S M S'le kapanmıyor. Orada içerik değişir. İşte gönderdiğiniz landing page'in içeriği değişecektir. Belki çok perakende şirketlerin yoğun S M S attığı saatleri değil de daha az yoğun olan saatleri tercih etmeniz belki daha uygun olacaktır. Ben bunları söyleyebilirim. Şöyle iki tane temelde ikiye ayrılıyor. Bir ön ödemeli, yani kontur satın alıyor dediğiniz o kredi satın alarak öncesinde S M S'i satın alıyorsunuz, S M S kredilerini.
Evet.
Onu on iki ay kullanma süreniz var. on iki ay içerisinde satın aldığınız kredilerden S M S gönderimi yapmanız gerekiyor.
Doğru.
Birinci yöntem bu. İkinci yöntem faturalı yöntemi. Faturalı yönteminde de S M S'i gönderdikten sonra ay sonunda operatör size bir fatura çıkartıyor ve faturayı ödüyorsunuz. Sonra hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama faturalı da kendi içerisinde taahhütlü ve taahhütsüz olarak ayrılıyor. Eğer ne kadar göndereceğinizden eminseniz taahhütlü, faturalı taahhütlü kullanım daha ekonomik olacaktır size. Diyorsunuz ki mesela ben bir yıl boyunca yüz bin S M S göndereceğim diye operatöre taahhüt ediyorsunuz. Operatör de size uygun olarak bir birim fiyat veriyor. Ve siz gönderdikçe her ay sonu gönderdiğiniz miktar kadar anlaştığınız birim fiyattan size faturalandırıyor. İsterseniz son ay gönderin tamamını, isterseniz ilk ayda bitirin, önemli değil. Önemli olan o taahhüt ettiğiniz süre boyunca o gönderimleri yapıyor olmanız. Ön ödemeliler genelde düşük adetlerde tercih edilen ödeme sistemi. Çünkü bir anda henüz gönderimi yapmadan önce peşin parayı vermiş oluyorsunuz. O yüzden de düşükse alımlarınız ön ödemeyi tercih edebilirsiniz ama onun dışında faturalı, taahhütlü tercih ediliyor.